Merhaba, şu köşeye bir tane Masalişko kuaför açılmış, duydun mu? Hayır, duymadım. Ya ben onu duydum, o yüzden günlerdir saçımı bile taramıyorum. Bugün Masal'ın kuaförüne gideceğiz. Ben çok heyecanlıyım. Hadi gidelim o zaman. Arabamız hazır mı? Evet, hazır. Hadi bakalım. Yolculuk başlasın. Gidiyoruz. Sirenleri de çalar mısın? Tabii ki, hemen sirenleri de açıyorum. Hmm, merhaba Masal Kuaför, nasılsınız?
İyiyim.
Ee, Barbie'lerim sizinle beraber sizin kuaförünüze gelmek istedi. Sizin kuaförünüzü çok beğeniyormuş. Yeni mi açıldınız buraya?
Evet.
Ah, peki neler yapıyorsunuz kuaförde? Ne hizmetleri veriyorsunuz?
Bilezik, tayak, hmm, bakın, tayak, bu kolye, hadi.
Peki e, saçımızı kestirmek istiyoruz. Bir de saçımızı bağlatmak, topuz yapmak, taramak, fönletmek istiyoruz. Sizde var mı?
Hı hı.
Ah, o zaman geliyoruz.
Evet.
İlk hangi Barbie'miz gelsin? Hangisini istersin?
Bu şu mor Barbie isterim.
Ah, mor saçlı. Benim de zaten saçlarım çok dağılmıştı. İyi ki beni seçtin Masal. O zaman ben geliyorum. Ah, benim gelebilmem için küçük bir arabanız var mı? Çünkü çok uzak. Ben oraya yürüyerek gelemem.
Aa, unutmuşum küçük araba geldim. Bunu alalım. Al bakalım. Küçük araba.
Teşekkür ederim. Hemen arabama binip geliyorum. Ah, çok güzel arabam. Kuaförün bu şekilde araba hizmeti vermesi ne kadar güzel değil mi? Hemen geliyorum. Düdüt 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 düdüt. Arabamı böyle park edebilir miyim peki bu arabayı?
Tamam. Bak bir burada yap da.
Tamamdır. O zaman beni şöyle döndürün bunu. Mor saçlı Barbie de böyle gelsin. O zaman bakımlarımız başlasın. Şöyle yapalım.
Şöyle bir tane. Biz böyle yapıyoruz.
Tamam. Şimdi hazır edelim kuaförümüzü ve hemen videomuzu başlatalım.
Tamam. Hazır mıyım Barbie'cim?
Barbie hazır galiba. Sen öncelikle onun ne yapmak istiyorsun? Saçını mı taramak istiyorsun, yıkamak mı istiyorsun?
Yıkama.
Tamam, saçlarını yıkayalım istersen. Ben de sana yardımcı olayım.
Burada çeşme var. Açın.
Tamam. Gel bakalım Barbie'ciğim.
Hı.
Tamam. Neyse.
Her yerini yıkayalım köpük köpük. Yıkadık. Havluyla kurula hemen şurada. Evet.
Buraya var. Git. Git.
Şimdi tarayalım artık. Ah, acaba önce kurutsak mı? Ya da hem tarayıp hem kurutabiliriz.
Kuyu.
Tamam. Al bakalım saç kurutma makinesini Barbie. Barbie, ben kuaförden çok uzak kaldım. Buraya oturayım. Hem masala yakın olayım hem de aynayı da görebilirim ve bütün malzemeleri kullanabiliriz. Hadi bakalım Masalişko, saçlarımı kurutur musun? Saçımı beyaz tarakla mı, pembe tarakla mı yoksa sarı tarakla mı tarayacaksın Masal kuaför?
Hmm, beyaz.
Tamam, tara hadi lütfen.
O düştü.
Ah işte.
O düştü böyle. Yok. Batıralım. Güzelce. Güzel kayalım birazcık.
Ah ah, çok acıtıyorsun.
Acımıyor, acımıyor.
Ya çok acıttın. Dikkat et lütfen.
Tamam, tekrar kayacağım zaten.
Tamam. Saçlarım olduysa artık bağlayalım lütfen.
Tamam.
Çünkü ben bağlı saç severim.
Ben yapıyorum hemen hemen.
Ah, aynaya bakabilir miyim Masal?
Ama ama sesini bağlarken anneye bakamam. Sana pembe vereyim mi? Sana pembe vereyim mi?
Olur.
Olur mu? İster misin pembe?
İsterim lütfen, saçlarımı bağla.
Bekle. Tamam. Bunu istemiyorsan. Dur.
Ah, ama saçlarımı biraz kesecektim Masal, unuttun galiba. Şimdi biraz kes lütfen.
Tamam, tutayım. Bekle. Ben çok acıtmayacağım. Tamam, çok acıtmayacağım.
Bir de kolye takmak istiyorum.
Aa, tamam. Kolye takmak istiyorum.
Evet, kolyemi de alayım lütfen. Ah, çilekli kolye. Düştü çilekli kolyem. Al bakalım Masal, çilekli kolyemi takar mısın bana?
Kakayım. Takayım da. Hiç acıtmayacağım.
Teşekkür ederim Masal. Aa, ya bu kuaför beni sürekli düşürüyor. Bu nasıl bir kuaför?
Ben iyi bir kuaförüm ya.
İyi kuaförsün, şaka yaptım. Şöyle yapalım çünkü bu bana anca olur. Bir bakabilir miyim? Allah'ım, prenses gibi oldum. Çok güzel oldum. Bu da çilekli kolyem. Bayıldım. Çok güzel bir kuaföre geldim.
O zaman sana bekle.
Ah.
O zaman sana böyle yapalım. Saçını bağlamak için böyle yapalım.
Tamam, bekliyorum Masal. Bana bütün her şeyi yapabilirsin.
Dememişti.
Ben şöyle tutayım aynaya doğru. Sen de saçlarını bağla.
Evet, işimiz bittikten sonra hemen size göstereceğiz arkadaşlar.
Evet.
Masal kuaför çok güzel yapıyor.
Çok güzel oldu.
Ya çok güzel oldu. İki kulak yaptık çünkü onun iki tane boynuzu vardı. İki kulaklı bir Barbie. Aynaya bakabilir miyim lütfen?
Tamam bakabilirsin. Bakalım. Anana söyle bana. Ben de güzel var mı nana?
Çok güzel olmuş Masal kuaför. Çok teşekkür ederim. Ne kadar ücretimiz? Hemen ücretimi de ödeyeyim ve diğer Barbie'ler gelsin.
Tamam al bakalım sana böyle bir şey yapayım.
Teşekkür ederim. Peki kuaför ücreti ne kadar? Yoksa ücret almadan mı yapıyorsunuz?
Ee, tamam. Düşünelim.
Masal parasını soruyor galiba, kaç paraya yaptın diyor.
Al bakalım pembeyim senin pembe. Büyüyecek. Bakalım.
Ama ben paramı ödeyip gitmek istiyorum. Lütfen bana kaç para olduğunu söyler misiniz?
Kaç para?
yirmi lira mı?
Hı hı.
Ah, o zaman alın bakalım size yirmi lira.
Dur. Al bakalım.
Evet, tez paranın üzerine al Masalcığım uzatıyor.
Tamam.
Çok teşekkür ederim. Arabam hazır mı? Arabamı getirin, evime gideyim ben artık.
Tamam, arabamı getireyim.
Arabamız burada galiba.
Burada. Burada bakalım. Ama tekrar
Tam önemli değil.
Ne oldu?
Çok teşekkür ederim Masal. Saçlarım çok güzel oldu.
Ama müşterini almadım.
Ah, müşterimi almadım. Hemen onu yapıştıralım.
Git bakalım.
Çok teşekkür ederim Masal kuaför. Gidiyorum ben. Kızlar, saçlarım nasıl olmuş? Çok güzel olmuş. Ah, ben de bayıldım. Mor saçlı Barbie, mor saçlı Barbie. Nasıl, beğendin mi kuaförü? Ya saçlarım çok güzel oldu, bakar mısınız? Bayıldım tabii ki de. O zaman ben de bu akşam düğüne gitmek istiyordum kırmızı elbisemle. O zaman kuaföre önce ben gitmeliyim. Tamam, sen git. O zaman ben gidiyorum. Araba nerede? Hemen aşağıda.
Evet.
Hemen gidiyorum. Bu araba benim için sanırım biraz küçük ama olsun. Yine de şu şekilde binebilirim bence.
Hayır bilmiyorum, bilmiyorum. Sen büyük arabaya gel.
Aa, o zaman büyük arabayla geleyim. Doğru söyledin.
Bak anne telefona bak.
Evet, düdüt geliyoruz. Merhabalar Masal Kuaför, ben geldim. Nasılsınız, iyi misiniz?
İyiyim.
Bu kuaför yeni mi açıldı? Ben daha önce bunu hiç görmemiştim.
Açıldı ya.
Ah, dün açılmış.
Dün açıldı bunu.
Mor saçlı Barbie gelmiş, çok beğenmiş. Ben de akşam düğüne gitmek istiyordum. Benim saçlarımı da yapar mısın?
Evet yapayım lütfen.
Peki nereye oturayım ben?
Şuraya otur babamın yerine.
Tamam, hemen oturuyorum.
Oturabilirsin bebeğim.
Biraz da kolye gibi, bileklik gibi şeyler de istiyorum ben. Çünkü düğüne gideceğim için ellerimde şöyle koyayım. Lazım bana.
Ha, tamam sesini bağlayalım da. Bu düğüne giden bir Barbie devam edelim, buraya koyalım da.
Tamam. O zaman ben şöyle tutayım. Olur mu?
Otur.
Hı, evet. Başla bakalım.
Şey.
Saçını mı bağlayacaksın şimdi?
Hı hı. Saçını bağlayacağım. Şimdi iyi yarın, tamam mı? Bu düğüne gidin yarın gel.
Ta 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 ta, gözlerinizi açın. Masal Barbie'nin saçına topuz yaptı.
Bekle. Şimdi keselim.
Ucundan da birazcık kesmek istiyor sanırım. Ah, ah. Evet, çok güzel oldu. Masal, saçına boncuk mu taktın?
Evet, taktım bile.
Evet, bir de tacına bakın Barbie'nin.
Sonra
Çok güzel yapmış Masal, değil mi? Şimdi de uçlarında açık kalan yerlerini tarıyor. Bir de kolye takabilir misin? Çekmecendeki kolyelere bir bakabilir miyiz Masal, neler var?
bakalım.
Ah, kolyelerin hepsi bitmiş. Burada galiba.
Sonra bakın.
Çilekli kolye bir de burada var.
Bunu ister misin çiçekli?
Bakayım çiçekli kolyene de.
Bekle. Al bakalım. Bu senin mi?
Ah, çok teşekkür ederim. Toka sanırım bu.
Toku mu?
Evet.
Hemen tokuyu alalım. Ben ve anne. Anne çok
Yardımcı olmamı ister misin? Şöyle hemen burasına takalım. Bak çok güzel oldu Barbie.
artık gidebilir miyim?
Tabii ki de. Şimdi de Doktor Barbie gelecek.
Hayır, hayır. Bunu.
Hah, ay kurutmadı saçlarını. Masal işleri biraz tersinden yapıyor. Ama Doktor Barbie'nin çok karnı acıkmış. Ona birazcık meyve salatası yapmamız gerekiyor.
Ah.
Merhaba Masal. Ben de iş yerinden geliyordum. O yüzden biraz karnım aç. Biraz meyve salatası, kahve ve poğaça da istiyorum. Kuaförünüzde bu hizmetiniz var mı acaba?
Evet var. Birazcık.
Tamam. O zaman meyve salatası için piknik sepetini getirebilirsiniz bence.
Tamam. Şimdi.
Piknik sepeti.
Bekle. Ben açayım da taşıyayım.
Ah.
Masal'ın piknik sepetinde neler var?
Bu, bu, bu tak yapalım.
Ah, bir de karpuz doğuruyor Masal Hanım sizin için. Ah, bu kuaför çok becerikli. Aynı zamanda meyve salatası da yapıyor. Bir de marul var mı acaba?
Oh. Eh, vay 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 vay. Hadi. Hesap bu satmak için bu malina iniyor.
Ah, elma da yemek istiyorum. Elma var mı?
Tamam var. Var ya. Var. İşte bu.
Çok teşekkür ederim kuaför hanım.
Pişmiş. E.
Birazını bu tarafa koyabilirsiniz eğer almıyorsa. Nasıl olsa çay hizmeti vermiyoruz şu anda. Elmayı alabilirim.
Elma alalım bu olmak için. Galiba havuç bu.
Peki havuç? Havucu da aldık.
Ah, sapsız yemiyoruz.
Evet, sapını yemiyoruz değil mi?
İşte koyalım.
Koyalım.
Oh, oh düştü.
Orada da bekleyebilirler bence. Bakalım başka. Ah, patlıcan. Biraz da patlıcan doğrayalım.
Bir biraz.
Olsun, ben tepsiden de yerim.
Birazcık.
Evet. Belki peki başka? Ah, muz. Muzu çok severim.
Muş.
Muz.
Muş. İşte bir hazır hazır kapım burada.
Ama öncelikle muzu da istiyorum yanında lütfen.
Tamam. Çok yemiyoruz.
Evet, sapını yemiyoruz. Ben başlayabilir miyim? Bir taraftan çatal var mı?
Evet var. Koyalım.
Çok teşekkür ederim.
İşte. Burada. İşte böyle yapalım.
Ah, Barbie'yi buraya getirelim. Barbie burada yesin bence. Karnı acıkmış olabilir. Gel bakalım Barbie. Geliyorum.
Ne pişecek?
Şuraya oturacağım. İşten çıktığım için çok yoruldum. Biraz karpuz yemek istiyorum.
Ay bak, ay bakalım.
Ah, biraz da patlıcan yemeği.
Ama tepsi.
Peki. Ah evet. Peki marul? Maruldan da biraz yiyeyim.
Hayır.
Peki elma yiyebilir miyim elma? Çok teşekkür ederim Masal.
Çilek.
Ah, çilek de veriyor Masal sana. Elma da, çilek de hepsini yiyebilirsin. Peki çay var mı?
Evet.
Masal, birazcık çay doldur istersen bardaklara. Çünkü çay da yemek, içmek istiyor. Yemek demişti değil mi Masal?
Şey evet.
Hmm, çok güzel olmuş.
Donat değil mi?
Ah, donut da çok severim. Masal, Barbie'nin karnını doyurduğun için çok mutlu olmalısın değil mi?
Nerede?
Masal, sen evcilik oyununu mu seviyorsun yoksa kuaförcülük mü?
Evet, kafecik.
İkisini de mi seviyorsun? Video çekmeyi seviyor musun?
Hı hı.
Anneyle eğlenmeyi seviyor musun?
Hı hı.
Peki bu tarz videolar çekmeye devam edelim mi?
Evet.
O zaman arkadaşlara ne diyoruz?
Görüşürüz.
Görüşürüz. Bizi takip ettiğiniz için teşekkür ederiz. Barbie'nin de size söyleyecekleri var. Görüşmek üzere arkadaşlar. Masal'ın kanalına abone olmayı unutmayın ve beğendiyseniz like butonunu tıklamayı unutmayın. Görüşürüz.